Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Safer ayındayız. Arkadaşlar Safer ayında sadaka niyetiyle, benden çıksın niyetiyle, Allah için veriyorum niyetiyle. Safer ayında halının altına para koy. Rabbimizden duanı yap. Ne dilersen dile hocam. Ne dilersen dile. Arkadaşlar, sevgili dostlar, bakınız Safer ayında kazalar, belalar, musibetler çoğalır diyor büyüklerimiz, hocalarımız. Rivayetler bir sürü kitaplarda sayfa sayfa, cilt cilt yazılmış bu bilgiler, değil mi? Kardeşlerim, can dostlarım, Allahu Teala nasip edeceği şeyin duasını kuluna vakti geldiğinde yaptırır. Anladın mı? Şimdi bakın, para Safer ayında halının altına bir para koyuyoruz sadaka niyetiyle. Sonra bu anlatacağım terkibi yapıyoruz, uyguluyoruz. Ondan sonra sevgili kardeşlerim, Safer ayının sonunda da o halının altına koyduğum para ama 20 lira, ama 50 lira, ama 200 lira. Onu sen bilirsin. Kimseye de söyleme ki, çocuklara dersen şimdi ben evimde koysam ve koyduğumu Ayşe'ye, Taha'ya söylesem ertesi gün alırlar dondurma parası, meybuz parası diye götürürler. <laughs> Onun için çocuklara bunu söylemeyeceğim. Yatak odasındaki halının altına falan yap mesela, anladın mı? Ona göre ayarla. <laughs> Her gün de bakma duruyor mu acaba para falan diye. <laughs> Sevgili dostlar, bunlara dikkat edin, tamam mı? Şimdi kardeşlerime, sevgili dostlarıma bir dua söyleyeceğim sevgili dostlar. Bu Safer ayında çok önemli. Ya benim de bir dileğim var, bir hacetim var diyorsanız abdest alın. Bak abdest alın. O sadaka için koyacağınız parayı da hazırlayın öncesinde. Mesela diyeyim ki ben 50 lira koyabileceğim. Ya da ben 400 lira koyabilirim. Bu ay sadakam için bir 400 TL ayırabilirim. Sen 500 ayırırsın. Sen 200 ayırırsın. 300 ayırırsın. Önemli değil. Miktara takılmayın. 400'ü hazırladım. Koydum bir kıyıya önce. Gittim abdestimi aldım. Geldim, oturdum. Allah'ım, Ya Rabbi, çoluğumun, çocuğumun, evimin, ocağımın kazalardan, belalardan korunması için Allah'ım sana sığınıyoruz. Bu parayı da Ya Rabbi sadaka niyetiyle ben infak edeceğim dedin. Hani benden çıksın diye kaldırdın, halının altına koydun, tamam mı? Abdestlisin. Seccadeni ser, otur abi. Tamam mı? Otur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim de. 5 tane istiğfar oku. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Sonra bir tane elham oku. Fatiha.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki. Kenesta'in ihdinas sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Sonra 7 tane Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina dedin. Sonra içinde hocam ne varsa mesela, ne olursa yani bu Safer ayında Rabbimiz Teala sana ne verirse mutlu sevinirsin. O kabul olmasını çok istediğin dileğin neyse onu Rabbimize söyle. Bittikten sonra bir salavat daha oku. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed de. Ne oldu şimdi? İki salavat arasında duanı yapmış oldun. Safer ayındasın, kazadan beladan korunmak için çoluğun çocuğun niyetiyle beraber halının altına bir de sadaka koydun. O sadaka para oldu. Senden çıktı daha o para. Anladın? O para 2 gün sonra ekmek almaya lazım olunca onu almayın ama. O daha çünkü çıktı senden. Ona göre 2000 lira param var. Hepsini koyma yani. <laughs> Harçlığını ayır. Bak geçen birisi, geçen sene mi? Bir önceki sene Safer ayında bunu anlatmıştım. Öyle yapmıştı. Olmaz. Çok vereceğim diye gitti bütün parayı koydu oraya. 3000 4000 lira param vardı hepsini koydum dedi. Yarın ekmeği neyle alacağım bilmiyorum dedi. Ya olur mu mübarek? Bu sadaka. Seni yormayacak bir rakam koyacaksın yani. Anladınız mı? Bunu yapın. Yani Allahu Teala gönlümüzdeki duaları en hayırlısıyla hocam, en güzel haliyle size ihsan eylesin. Dileyene ulaşsın diye bu videoyu da kardeşlerimizle, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Dostlarımız, kardeşlerimiz yapsınlar, uygulasınlar. Hacılar, Safer ayında bunu mutlaka uygulayın ya. Mutlaka uygulayın. İnşallah Rahman çok büyük fayda görürsünüz. Rabbimizin de Ya Fettah esması, Ya Latif esması, Ya Hafız esması. Ya Fettah, Ya Latif, Ya Hafız. Safer ayında bizim hocamızın en çok bize tavsiye ettiği esmalardı. Çocuklar esma okumalarınıza bunu mutlaka alın derlerdi. Ya Latif, Ya Hafız, Ya Fettah. Tamam mı? Ya Latif lütfeden, Ya Fettah kapılar açan, Ya Hafız koruyan, muhafaza eden. Çok güzel esmalar. Artı, bu çok güzel ya. Şu dua kolyesini göstereyim size. Hocam Allahü Teala'nın İdris Aleyhisselam'a öğrettiği 40 tane dua var. Tamam mı? Bu duaların 3. ve 15. isim. Bak 40 dua şunlar. Bunun 3. esması Ya İlahel Alihetir Rafi'i Celalu. 15. esması da burada yazıyor. Ya nakiyen min kulli cevrin lem yerdahu ve lem yuhalithu fi'ale. Duası şu kadar. Bunları diyor kim yazar da üzerine taşırsa. İki dua verdi. 3. ve 15. dua. Bu duaları verdi. Diyor ki kim üzerinde taşırsa.
Dualardan bir tanesinin vesilesiyle Allahu Teala diyor bütün rızık bereket kapılarını açar. Allahu Teala bütün maddi sıkıntılarını giderir. Cenab-ı Allah borcu derdi varsa ödeme kolaylığı ona nasip eder. Ummadığı yerlerden Rabbimiz ona hayır kapıları açar. Diğer duada hocam nasipsizlik, bereketsizlik, kısmetsizlik, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, takıntı, ailevi muhabbetsizlik, karı koca arasında soğukluk, laf söz dinlemeyen evlatlar, imtihan olan çoluk çocuklar. Bak, hepsi biter. Evlenemiyorum diyenler, evliyim anlaşamıyorum diyenler, çocuğum olmuyor diyenler, evde bir şey var huzursuzluk sebep diyenler, çok nazar değiyor diyenler, hocam benim enerjilerim düşük, yıldızım düşük, çok göze geliyorum diyenler, bize büyü mü yapıldı, sihir mi yapıldı diye korkanlar, görünmeyen varlıkların zararlarından, musallatlarından endişe edenler, neler neler. Hepsi abi kurtulursunuz Allah'ın izniyle. Bu ismi azam kuvvetindedir. Allah dostları öyle diyor. Kim bu dualarla meşgul olursa dünya, ahiret bütün sıkıntılarından kurtulurlar diyor. Erkekler, kadınlar, herkes bu duayı üzerinde taşıyabilir hocam. Ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan bana yazsın. Bak, ben bekardım. Radyoda bunları anlatıyordum ta o zamanlar. Benim Taha 8 yaşında. Anladın mı? Bir sene, 9-10 senelik evliyiz. 2 sene de geri git. Hani bekar zamanlarım yani. 11, 12 sene. 12 senedir binlerce insana gönderdim ben bunu. Radyoda, televizyonda. Çok anlattım biliyorsunuz. Bilmeyenler duysun diye söylüyorum. Abi ya verdiğim herkes memnun ya. WhatsApp'tan, Instagram'dan, Facebook'tan mesaj yağıyor her gün. Bildirim şeyine baksana ne kadar çok ya. Bildirimler, mesajlar, DM'ler bitmiyor yani. Ekrandan gitmiyor. Ben size sohbet ederken bile hala şu an DM'den, YouTube'dan bir yerden pıt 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 böyle mesajlar vesaireler geliyor. Anladın mı? E şimdi hocam hal böyleyken ben de bunları size anlatmak zorundayım. Bu müjdeleri size vermek zorundayım. Diyorum ki size arkadaşlar, kardeşlerimiz çok istifade ettiler. Alın siz de fayda görün. Alın siz de nasiplenin. Dualar önemli, dualar büyük, dualar güzel. Evet can kardeşlerim. İnşallah Rahman size bu dualardan göndereyim. Alın WhatsApp'tan yazın bana. Hüseyin hocam ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan yazsın.
Ben de alacağım diyenlere yanında bu dua kitabını yollayacağım. 208 sayfa. Hocam yani bütün duaların Arapçaları da var, Türkçeleri de var. Artı <clears throat> bana YouTube'da, radyoda, televizyonda en çok sorulan duaları hocam bu kitapta kardeşlerimiz için ayarladık. Allah'ın izniyle. Çok büyük faydalar göreceksiniz. Dargınların barışması için dua, fakirlikten kurtulmak için dua, güç durumlarda okunacak dua, keder ve üzüntüden kurtulmak için dua, uykusuzluk için okunacak dua, borçtan kurtulmak için dua, bak nazar değmesine karşı okunacak dua, kısmetin açılması için dua, bütün zararlardan emin olmak için dua, düşmanların ağzının bağlanması ve kahrolması için dua. Bunu da en çok bana soruyorsunuz ha. <laughs> Hep yazdık bu duaları bak. Arapçalarını ayrı yazdım. Bak Arapçası şurada. Türkçesini ayrı yazdık. Mealini ayrı yazdık. Gördün mü? Alın ya, size de göndereyim. Bedava hocam. Kolyeden ben de istiyorum diyen herkese bu 208 sayfalık dua kitabı bedava. Yanında evinize, iş yerinize asabileceğiniz, oğlunuzun, kızının evine asabileceğiniz 3 tane dua afişi. Bereket duası, zenginlik duası, kısmet duası, hacet duası, korunma duası arayanlara 3 tane Allah dostlarının yazdığı. Hizbul Masun, İmam Gazali Hazretleri'nin duası. Hilye-i Şerif, zaten Peygamberimizin dış görünüşünü anlatıyor. Bunu Hazreti Ali Efendimiz yazmış. Bu Erbain duaları da Rabbimizin İdris Aleyhisselam'a öğrettiği, Resulullah Efendimizin de okuduğu 40 dua. Bedava bunlar da. Alın, istifade edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.